Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız İsveç serisinde e, bir önceki bölümde İsveç ile Almanya'dan toprak koparmıştık ve Baltıklar'da bayağı büyümüştük ve Danimarka'ya da White Peace atmayı başarmıştık sonunda. Şimdi ise Polonya ile savaşa hazırlık yapıyorduk. Video geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, ve tabii ki de yorum yapmayı da unutmayın. Yorum yaparsanız tadından yenmez, böyle çok müthiş, müthiş olur. Discord sunucumuza da gelirseniz de gerçekten de güzel olur. Bu arada yakın zamanda bir e, yetkili alımı yapmayı düşünüyorum. Yetkili alımı da yani yetkili olabilmek için gelebilirsiniz Discord sunucumuza, sunucumuza. Yetkiliden kastım da moderatör tabii ki de. Şimdi biz o zaman yavaştan bir savaşa başlayalım. Şuradan bir tedarik için bir liman inşa edelim. Çok da uzaktan gelmesin diye. Şuradan da inşa et. Güzel. Buralarda asimile olmuş zaten. Buralardan da getirebiliriz. Ee, hemen savaş ilan et Polonya diyelim ve sen şuraya doğru ilerle. Sen şuraya ve abi üçlü üçlü ilerletelim. Şuradan biraz da asker basalım. Paramızın yetebileceği kadar. Tamam. Sen direkt Danzig'e doğru çık. Siz böyle ilerleyin. Ee, sen şöyle ve şöyle. Artık ordularımıza bölüne bölüne ilerliyor. Ee, evet şuralara da alalım. Ordularımız ilerlesin. Şanlı İsveç in aslan, aslan aynen İsveç'in aslanları ilerlesin abi. Ee, evet var. Oo dur. Şuraya sanırım verecek Ukrayna. O yüzden ona göre oynayalım. Ee, o yüzden dur kaydedilsin ha. Ee, sen şuraya git abi. Sen de şuralara doğru ilerle. Şimdi yarısı da şuraya gitsin. Ee, sen de şuraya çık. Tam o ordu da zaten oraya çıkıyor. Ve mükemmelce savaşımızı sonlandırabiliriz. Bence artık şurayı da alalım. Orayı da Ukrayna alacaktır umarım. Ve aldı. Güzel. Güzel abi. Şöyle hemen barışımızı yapalım. Şöyle ver abi bana. Şöyle. Ver. Aa aslında şurayı da... Dur önce onun barış yapmasını beklesek mi acaba? Hepsini mi alacak acaba barış yaparsa? Evet hepsini almadı. Güzel. Güzel, o zaman hemen ordularımız bir dizilsin. Ee, fırsatımızı e, hezimete çevirmeden biz de hemen bir saldıralım abi. Şöyle ve şöyle sen Varşova'ya gir. Siz de şuradan şöyle ilerleyinler. İlerlesinler. Ee, evet şuraya girmedik ya. Bakalım. Çok da asker yok zaten. Güzel. Sen şuraya git. Sen şuraya ve şuraya git. Sen de şuraya gir. Ee, bu arada Almanya savaşı hala e, devam ediyor. Bu bayağı sıkıntı ya o savaş bu arada. Şuraları da alalım ve artık savaştan çekilebiliriz. Güzel. Bakalım bize nereleri verecek yani o da önemli. Şöyle verirse gerçekten makul olur. Fakat hepsini verirse de hepsini alırız. Oo, bu arada sanırım hepsini verecek. O yüzden biz de alalım abi. Hepsini verdi direkt bize. Güzel. Hepsini verdi. Ee, aynen öyle abi. Direkt hepsini alıp biz bir çıkalım. Bu arada ekonomimize efsane bir ekonomi ve nüfusumuza da nüfus bir kattık. Mükemmel. Şu anda Ukrayna, ay, Polonya'nın toprakları birbirine aşırı uzak. O yüzden ee, yani onu her devlet yiyebilir şu anda. Ee, abi şu anda benim ee, şey neden basmıyor acaba ya? Mouse neden basmıyor? Baksana abi basmıyor. Yani şu anda basıyorum hani.
Bir yumruklamak lazım ya. <laughs> Her neyse oradan ordularımızı biz toplayalım orada. Ee, evet turlarımızı geçelim. Şimdi bu ordularla bence direkt bir Danimarka'ya dönelim ve Danimarka'dan intikamımızı alalım. Ee, evet hemen ordularımız Kiel, Kiel'e doğru ilerlesin. Hatta ve hatta on beş binlik ordu direkt bence buraya ve oraya ilerlesin. Buradan da ayrı bir ordu basarız. Sıkıntı değil. Ee, evet ordu yarısı şuraya. Umarım buradan yine bir hezimete uğramayız da. Yok abi uğramayız artık yani. Bizim de <clears throat> nüfusumuz ve ekonomimiz az değil artık. Şuraları tek kalan asimile etmek. Oralarda asimile olur. Biz şuna bir savaşımızı ilan edelim. Savaş ilan et. Danimarka. Evet şimdi sen direkt Kopenhag'a ilerle. Sen de şuraya. Ee, çıkarma da atamaz zaten. Limanını alıyoruz. Tamam. Evet hezimete az da olsa uğradık. Ama düzeltilmeyecek bir şey de değil. Yok abi şu anda buradan basmayalım bence ordu. Buraya biraz teda- şey yapalım. Ordu gönderelim. Ee, tam yarısını bölebiliriz. Şöyle. Aa neden ben öyle bir şey yaptım lan? Aha dur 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 dur. Oh yanlışlıkla bir an tura, tur, tur geçtim sandım da geçmemişim. Abi neden şu? Cidden çok sinir bozucu ya. Tıkladım mı kaydırıyor. Tıklamadım mı da şey oluyor, basmıyor. Ee, şöyle yap. Heh, tamam. Güzel. Bize bir çıkarma ama yok, o bizimmiş. dört binlik ordumuzun bizim hala denizde ne işi var? Ha, şuraya çıkarma atacaktık en son. Ee, tamam ordularımız bir ilerlesin. Sen de şuraya gir ve e, Danimarka'ya büyük bir vurgun yaptık. Artık bunda bir toprağı kalmadı sanırım. Evet kalmamış. Bana bütün topraklarını veriyorsun hemen. Toprakları çıkra ve toprak bütünlüğümüzü de sağladık. Ee, mükemmel. Şu anda tek aa şurası kaldı, bir de şurası. Aa keşke şurayı da alabilseydik ya, şu kısmı. Ama artık yapacak bir şey yok. Ee, ordularımızı bizi bir denize çıkaralım. Şöyle her birini çıksın, çıkaralım. <clears throat> Uzaklığı fark etmeden. Şuraları da biz bir asimile edelim açıkçası yani. Oraları da asimile, asimile etmezsek bayağı sıkıntıya sokacak abi. İsyanlarla bir de uğraşmayalım. Tam oraları bir şey yapalım abi ya. Direkt hepsini bir ters edelim. Bir de onlarla uğraşmayalım. Hemen hepsini tamam, bin beş yüzün hepsini yaptık. Şu anda bir Litvanya kaldı. Litvanya'yı da aldıktan sonra gayet güzel olacak gibime geliyor şu anda. Ee, Rusya'nın şu bölüm Kaliningrad ve Gusev kaldı. O bölümde alırsak mükemmel olur. Memeli vesaire alacağız zaten. Şuraları da birleştireceğiz ve ee, evet şuralar da lazım Rusya'dan ya. Ya bak şu bölgeyi alırsak gerçekten çok iyi olur. Şöyle almak istiyorum ben. İsveç'te bayağı büyüdük bu arada ya. Almanya'dan da şuraları aldık mı sadece denizlerde olabiliriz. Denizlerde yürürüz abi resmen. Kıyılarda. Ee, aynen öyle abi. Almanya'dan da şuraları alırız. Daha sonra Hollanda, Belçika, Lüksemburg derken Fransa'ya kadar ulaşırız. Fransa'dan da Normandiya kıyılarını vesaire alırız. Hatta şuraları da alırız. Oo İtalya'ya bak. İspanya'nın şuralarını alırım diyecektim de İtalya bayağı bir güçlenmiş ya. Evet İtalya bizi geçecek neredeyse. Her neyse biz bir şuraları bir asimile edelim de. Başka bir şey istemiyorum. Evet şuraları bir asimile edelim abi. Unutmuşuz bu arada yani.
Bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında linkimiz var. Ee, ona da açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ee, eğer yazmıyorsa da ki yazıyor zaten. Bulamazsanız da yorumlardan yazın. Yetkili alımda olacak demiştim zaten. Başka da asimile edilmemiş toprak yok değil mi? Yok, varmış. Yok ya. Nerede abi? Allah Allah. Ben ha tamam, kalmamış. Orası zaten şey, e, hastalıktan dolayı seksen gözüküyor. E, neresi abi? Rezenke. Ben nereye tıkladım ki? Nerede hastalık var? He, şu kısım mı, o kısım bizim mi? Evet, bizim maalesef. Bizim. Şimdi e, Finlandiya ile bir savaş yapılabilir açıkçası. Finlandiya ile savaş yapmayı düşünmüyorum ama şu anda düşünmem gerekiyor. Çünkü lazım abi Rus sınırlarına dayanabilmemiz için, Ruslarla daha fazla bir kıyımızın olması için. Şu anda Ruslara, Ruslara aşırı bir şekilde fark attık. Yani Ruslara saldırırsak her türlü alırız. Ama şu anda pek de bir riske girmek istemiyorum. Aslında girmek istiyorum ya. Bir Rus savaşımız olabilir. Aynen öyle abi. Ruslara bir hezimete uğratalım. Ve bütün Baltık Denizi'nin sahibi olalım. E, şu kıyıları da unutmamamız lazım bu arada. O kıyılar da önemli. Daha sonra işte şöyle saldırırız ya. Şu kısımları alırız. Belki de Moskova'ya kadar alırım da Moskova kısımları biraz sıkıntılı sokabilir ya bizi. Aynen öyle. Şimdi yüz on yedi binlik bir paramız oldu ve şu olmuş. Tamam, şuna verelim hemen. Şimdi buralardan biraz bir ordu basalım. Rusya'ya saldıracağız sonuçta. Rusya, Ruslar da boş bir devlet değil. Her ne kadar altmış dokuz binlik bir ekonomisi olsa da yani bayağı bir toprağı var heriflerin. O yüzden kabul etmeyebilirler. O yüzden bayağı bir ordu basmamız gerekiyor. Bir de onlarla uğraşmayalım bence. Ee, tamam, bence bu kadar ordu yetmez. Abi yetmez yetmez. Ee, buradan buraya geçiş yok diye ümit ediyorum. O yüzden şöyle dağıtacağım. Ee, ses çok mu çıkıyor ya? Ha, aynen öyle. altı mükemmel. altı çok iyi. Ee, şöyle evet, kulaklıktan da kıstığımıza göre artık bakabiliriz abi. Birisi bir yer asimile olmamış. Hemen orayı da bir edelim. Şurası Polonya toprağıymış. Tamam. Orası asimile olu-, oluyor. Aa bak, şurayı unutuyorduk bak. Unutmamamız gereken bir... E, e, ben niye konuşamadım lan? Unutmamamız geren-, gereken bir toprağı unutuyorduk, az kalsın. Ama şu anda buralarda asker basamıyoruz. Bir otuz tur beklememiz gerekiyormuş. Aa, bekler miyiz bilmiyorum ama şuna bir ultimatom atsak kabul eder mi acaba ya? yirmi üç binlik bir ekonomisi var sonuçta. Şöyle ver. Mesela yani. Hadi buraları da bırakıyorum sana. Oraları da daha sonra alırım. yirmi beş binlik bir orduyla bakalım. Kabul ederse mükemmel olur. Ve etmedi. Demek ki ölmek istiyormuş abi. Mecbur o zaman bekleyeceğiz biz de. Ee, evet bakalım. Ruslarda bir savaş dönüyor mu? Hala dönmüyor abi bu arada ya. Ya çok ciddi bir savaş dönmüyor. Fransız-Alman savaşı dışında Amerika kıtasında da çok bir değişim olmamış. Şu anda bilmiyorum. E, Asya'ya bakarsak da Asya, ooo, Kuzey Kore'yi yutmuş birileri ve şu anda Japonya ile savaşta Çin bayağı bir büyümüş. Japonya'yı neredeyse geçmiş. Hatta bayağı bayağı geçmiş. Şimdi Ordularımız halihazırda var. E, şuralardan biraz ordu basacağız zaten. Aslında buralardan çok da ordu basmaya gerek yok. Şöyle iyi. O kadar ordu yeter ve artar bile. Rus sınırına biraz ordu gönderelim. Ee, biraz arkadan ordu mu getirsek, ne yapsak ya? Hiç bilmiyorum şu anda ya. Ama beklemekten başka çaremiz yok bence şu anda bizim. Yani bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. O şu anda dünyada birinciyiz. Ee, Rusya kaçıncı? Beşinci. Dünyanın beşinci büyük gücüyle savaşacak olan bir devletiz biz de birinci büyük gücüyüz dünyanın. Aslında bir çıkarma atılabilir şu kısma. Bu kısımdan da şöyle ilerlenebilir. Olabilir yani. E, şuradan da bir kıyımız var. Burayı da unutmamak lazım. Evet, oraya da bir ordu gönderelim hemen. Şöyle nereden? Evet, şuradan bir ordu çık çıkar ya. Evet, çıktı da. Şuradan bir ordu gönderelim şuraya doğru. Şuradan ordumuz olsun. Tamam. Şimdi hemen siz bu e, Vatso toprağına bir ilerleyin. Oradan da ilerleyi sergileyeceğiz. Şöyle buraları alacağız. Buradan da şuralara doğru alacağız. Alttaki ordularımız aşağıya doğru Moskova önlerine doğru ilerleyecekler. Ortadaki ordumuz da şu taraflara, şu nehire doğru ilerleyecek. Ve bu sayede de bayağı güçlenmiş olacak. E, üstteki ordumuz zaten şöyle ilerleyecek. Tamam. Tamam tamam, bayağı iyiyiz şu anda. <clears throat> Hakkımız olan toprakları alacağız. Savaşımızı ilan edebiliriz artık. Yok abi, biraz daha ordu tedarik edelim ya, hazır şey olmuşken. Şuradan ordu çıkmıyor, daha asimil olmamış. O zaman e, şu kısımdan ordu çıkar mı? Çıkmaz. Şuradan çıkar. Ve şuradan da Riga toprağından da ordu çıkar diye ümit ediyordum ki çıktı. E, ner nereye koyabiliriz? Şuralara ve şuraya koyalım. Aslında bir çıkarma mı ayarlasak ya? Aynen öyle bir çıkarma ayarlayalım. Çıkarma atmadan Ruslara çok da büyük bir vurgun yapamayız. Saint, Saint Petersburg'a bir e, çıkarma atmamız gerekecek. beş binlik bir orduyla. E, tamam. Atabiliriz artık. Başlayalım. O yüz iki binlik bir ekonomisi olmuş. Oyun başlarında altmış binlerdeydi. Evet, ordularımız bölüne bölüne bir ilerlesinler. Sen de Saint Petersburg'a bir çıkarmanı at. Sen de ilerle abi. Hiç durmaksızın ilerle. <clears throat> Güzel güzel güzel. Ve çok kötü. Evet, ordularımız, ya o orduyu buraya getirseydik daha iyi olurdu ya. Boşu boşuna çıkarma attırdık ama olsun abi. Değer mi değer. Ee, başka ne yapabiliriz? Bir bekleyelim abi, bir bekleyelim. Hatta sen şuraya git. Bir saniye, sen oraya gitme abi. Sen şuraya gitsen, sen buraya gitsen. Sen bir tık bir beklesen gayet güzel olur. Çok daha kötü ilerlemek istemiyorum. Evet, Ruslar karşı hata başladı. O kısmı da unuttum bak. Unutmamak lazım dedim, her yeri unutuyorum ya. Böyle bir şey olur mu? Ee, sen şuraya ilerleyeceksin. Sen buraya.
Ee, beş yüzlük buraya Kaliningrad'a. Sen de Gusev'e doğru ilerle. Dur dur dur, tam tersi olsun. Sen de buraya. Tamam. Ee, buradaki ordularımız ilerliyor ama ben buradan çok ümitli değilim. Çok olmadı, çok fazla geri itilirsek de şey yapacağız zaten. Ee, e, geride vasal bırakacağız ve buradan direnebildiğimiz kadar direneceğiz. Ee, evet, buralara doğru bir ilerleyelim biz de. Şöyle ve evet, artık Saint Petersburg'a bir girmenin zamanı gelmiş. Ve geçiyor bile. Oh, ha tamam. Oradan kayıp verdik sandım da vermemişiz. Güzel. Şimdi e, iki binlik burada ordumuz kaldı. Tam buraya biraz ordu verelim. Sen e, buraya ilerleyebilirsin. Sen de şöyle ve şöyle ilerleyebilirsin. Ah. Yanlışlıkla tur geçtik ama olsun. İlerledik mi ilerledik abi. Az da olsa ilerledik. E, beş binle şuraya ilerlesek. dört bin şöyle bölünse. E, bin dört yüz elli beşlik ordu da şöyle değil abi. Şöyle ve şöyle ilerlese. E, aşağıdan ilerleme, ilerlemeyen ordularımız var. E, siz de şöyle ilerleyin. Şöyle. iki binlik ordumuza beklemeden direkt ilerlesin abi. Ee, tamam. Şuradaki ordularımızı bir birleştirmemiz lazım. Topraklarımızı. Evet. Şey de kalmamış. Hareket puanı. Ee, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Senin yarısı buraya. Sen direkt şuraya gidemiyorsun. Olsun, yapacak bir şey yok o zaman. Bekleyeceğiz abi bir tur. Oo, oradan bir mağlup o, mağlup olduk ya. Orası kötü oldu orası. Çok kötü oldu bu arada. Hemen barış yapalım. Aynen. Çok da fazla zaten abartmaya bir şey yok. Mal yok. O yüzden şuraları alsak yeter. Şuraları da alalım. Yok, şurayı almayalım. Şurayı ver. Ve şu anda belki barış yapabiliriz. Belki de yap yapamayız. Ee, şuradaki paketten bir kurtaralım kendimizi. Ee, dört bin şöyle ve e, dur, dur oraya gitmesin. Şuraya gitsin. Ee, zaten ilk turu bize verecektir. Şöyle ilerleyelim. Eğer kabul etmezse tabii ki de kabul edecektir bence. Ee, bence de boşa bir sanki e, boşa yapmışız gibime geliyor ya. Barış anlaşması şeyini. Yok abi, bence çok da boşa değil. Umarım kabul etmez de. Yani kabul edecektir abi. Aa, etmedi. Oo, oh, bu çok kötü oldu bu arada. Boşa da değilmiş hani. Bu çok kötü oldu. Adam kabul etmedi. Ee, sen şuraya ilerle. Sen şöyle yap. Ee, sen şuraya. Sen de şuraya bir kaysan. Ee, geri kalanı şöyle ilerlese. Şuradan asker alsak. Sen mesela şuraya ilerlesen abi. Asker aldık desek. Sen de şuraya ilerlesen. Bunun yarısı buraya çok fazla mesela. Bu buraya gitsin. Ee, sen de şuraya doğru ilerle. Siz ilerleyin abi. Siz direkt ilerleyin. Sen de şuralara doğru ilerle. Aşağıya doğru in. Ee, binlik şöyle gitsin. Abi buraya çok fazla bence bin ya.
Dur abi sen bence buraya biraz fazla ordu gönderdik de kalsın abi şu anda. Ee, bakalım neler yapacak bize şu anda Rusya. Bir kendimize gelmemiz lazım abi. Toparlanmamız, toparlanmamız lazım. Oralarda binlik adamlar var ya. Bir de kabul etmiyorlar hani. Şu anda barış anlaşması yapamam. Abi tur geçtik. Çok kötü oldu. Çok çok. Daha da kötüleşiyor. Ee, evet askeri iyice, iyice asker kaybettik. Ama güzel bir haber. Ee, kuzeydeki ordularımız birleşti. Gerçekten güzel bir haber. Ee, yedi yüzlük ordumuzun hepsi gitmesin abi. Yarısı da şuraya aşağıya doğru insin. E, binlik de ilerlesin. üç yüzlük. E, diğeri de ilerlesin. Ee, sen şuraya git. Sizler ilerleyin. Sen de ilerle. Sen de ilerle. Bence bu kadar ilerleyiş buraya yeter. Bunlar da böyle gitsin. Aa, altı yüzlük kaldı orada ya. Tamam, oraları artık ben boş verdim zaten. E, kuzeydeki ordularımız ve e, güneydeki ordularımız birleşti de. Şu anda ne yapsak bilmiyorum. Bir geri çekilme attık oluşturmamız lazım. O kesin de. E, tamam sen şuraya ilerle. E, sen şuraya. Sen direkt buraya. Orada bir binlik oluştu zaten. E, sen bir yana mı kaysan? Bir yana kayabilir misin? Bir yana kayma. Bir yana kayma. Sen de saldır. E, yok saldırmasın. Sen şuraya. Sen de şuraya bir ilerle şu anda. E, beş yüzlük de şuraya ilerlesin. Tamam, şu anda gayet iyi toparladık. Oo, orayı almaları çok kötü oldu ya. Nasıl toparladık abi? Nasıl toparladık? Orada üç yüz altmış altılık bir ordu var. Biz oraya ordu göndermedik. Güzel. Çok güzel abi. Ee, ilerlesinler ordularımız artık yani yapacak bir şey yok. Yapacak da bir şey yok. Ee, buradaki ordu üçlü üçlü ilerlesin. Ar- aşağıdaki buradaki ordularımızı aşağıya doğru ilerletelim. Abi hepsi bak gözünü seveyim hepsi. Hepsi bir ilerlesin. Ee, burada binlik mi vardı? Hiç hatırlamıyorum ama riske gireceğim. Oraya asker göndermeyeceğim. Çünkü şu anda askere bol bol ihtiyacımız var. Ee, arkadan da ordu getirebilirim aslında ya. Hareket puanı kalmadı diyor. Ee, sen şuraya gideceksin o zaman. Tamam. Şu anlık biraz bekleyeceğiz. Çok da fazla bir şey yapmak istemiyordum açıkçası da. Ya mecbur artık yapacağız. Ee, bence artık bir barış masasına oturulabilir. Oturulabilir. Şöyle verebildiğin kadar ver. Ama buraları istemiyorum abicim artık. Maalesef. Ve şuraları istiyorum. Ver abi buraları bana. Yani böyle gayet iyi ama biraz daha ver, verebiliyor musun? Tamam, şurayı ver. Hatta şurayı ve şurayı mı alsak? Yok. Şurayı ve şurayı alalım. Tamam, böyle iyi. Ya, kabul etmeyecektir kesinlikle. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Sen buraya git. Sen ee, şuraya gideceksin. Sen geri çekil zaten. Sen pek bir işe yaramazsın da. Ee, altı yüzlük orada yatsın zaten. Hatta buraya bir, biraz daha bir ordu göndermek lazım. Buraya biraz daha ordu gönder. Çünkü lazım olacak. Ee, dur ne oluyor? Ne oluyor öyle? üç yüzlük buraya, yüzlük de gelsin.
Ee, bunun yarısı buraya gidecek. Hmm, başka bir şey yapamayız. Başka bir şey yapabiliriz. Sen buraya, sen saldırsınlar, saldırsınlar. Sen Moskova'ya gelmişsin. Güzel abi. Moskova'ya bir girelim. Moskova'ya girmek önemli şu anda. Barış masasında önemli şeyler olabilir Moskova'ya girdiğimiz için. Ki güzel de kayıp verdik abi oradan yani. Bir asker alalım. Ee, daha sonra bunun beş yüzü buraya. beş yüzü buraya. Ee, burada asker lazım buraya biraz. Onu nasıl halledebiliriz ki abi? Bu ordu neden burada bomboş duruyor? Şöyle yapalım. Sen direkt şuraya git. Sen şuraya. Ee, ordu da kaydıramıyoruz ki. Sen şuraya saldırsana. iki binlik ilerliyor zaten. Oradan pakette abi ordularımız pakette. Sen de ilerle. Ee, şuradan biraz asker azlığımız var. Şöyle yap. Yarısı şuraya artık. Yani yapacak bir şey yok abi. Ordularımızı göndereceğiz. Tam burada biraz yatabiliriz. Moskova'yı kaybetmememiz lazım. Ee, oraya kaçtık, orada gitti. yüz seksen beş güzel. Ben onu bin, bin olarak gördüm de. İyi ordu bastık. Ee, yanlışlıkla yine tur geçiyordum. Hmm. Buraya, geriye bir ordumuz gitsin. Bu buraya gitsin. Buraya zaten ilerliyor. Ee, sen şuraya. Sen artık bence de bir şey yapabilirsin de. Şu an bir bekleyelim. Sen şuraya git abi. Sen de gitme. Sen yat abi. Ee, sen şuraya. Sen yarısı buraya. Gitsin bakalım. Bakalım ne, ne yapabilecek şu anda bize Rusya. Ona göre bir barış masasına otura-, oturabiliriz. Evet, yukarıdan bayağı ilerliyor ya. Kaçıyor bir de. Abi kaçmasa çok iyi olacak ya. Niye kaçıyorsun abi? Niye niye? Kaçmasa mükemmel olacak ama yapacak bir şey yok. Doğasında var abi Rusların. Rusların doğasında kaçmak var. Ee, o buraya girecektir. Ee, dur dur öyle yapma. Şöyle yap. Hmm, bunun yarısı da buraya gitsin. Bunlar şöyle bir hat oluştursunlar. Ee, siz de birazcık atağa geçin. Siz oradan ilerliyorsunuz zaten. Ee, beş yüzlük de ilerlesin artık, bomboş beklemesin. Hareket puanı kalmamış. Hareket puanı hiçbir türlü yok yani. Hareket puanından çok sıkıntı yaşıyoruz. Adam her türlü adama kaç diyoruz yani resmen. Heh, güzel. Güzel abi güzel. Çok kötü durumdayız çok. Barış masasına bir oturalım ya biz. Barış masasına oturalım. Böyle olmayacak çünkü. Şuraları da verme. Ee, şurayı da verseydi iyi olurdu ya.
Şöyle yapacağız. Sen şurayı tamam. Ee, şuraları almak istemiyorum ben. Buraları almak istemiyorum abi ben ya. Yok, buralardan vazgeçeceğiz. Ee, şöyle yok abi, ben buraları almayacağım. Ben buraları almak istemiyorum. Buralar bomboş toprak abi. Niye alayım ki? Şurayı da ver. Ee, şuralardan al alabildiğin kadar. Bayağı bir vurgun yaşatmamız lazım Ruslara da. Adamlar kabul eder mi ya? Adamlar kabul etmez. Şöyle. Şöyle git. Sen buraya. Sen biraz buraya ver. Biraz da şuraya gitsin. Ee, yüzlük buraya gitsin. yedi yüzlük böyle bölünsün. Ee, bu biraz daha bekleyecek. Bunun yarısı da... Ay dur. Ne yaptım lan ben? Ee, bunun yarısı da şuraya gitsin. Sen ee, şuraya ve şuraya git. kırk beşlik de kalacak zaten, buraya gitsin. Sen de buraya git. elli dörtlük kalsın. Tamam, en azından arkasını çevirdik de kabul etti mi? Etmedi. Etmedi Ruslar, etmiyor da. Nasıl bir şey yapabiliriz şu anda? Hiç bilmiyorum ama videomuzu bir sonlandıralım arkadaşlar. Yorucu Rus referinden sonra bir bar-, e, barış şey yapabiliriz bence. E, barış değil de videomuzu bir bitirebiliriz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Ee, bir saniye. Heh. Görüşürüz. Bay bay.